Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu hüzünlü oyunumuzu oynayacağız. İsmini tam bilmiyorum da gene biliyorum. Bu oyun zorbalık üzücü olabilecek hassas oyun. Tamam. Yeni oyun. Tamam. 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 Naziler mi kazan? Çok güzel. Ben o, bilmiyorum. O piti piti karamel. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Tike tike tik. Bunun evlat edindik. Çok güzel. Tamam. Yükleniyor. Bunun herhalde falan da eve geldim diyor. Hoş geldin bacım. Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Tamam. E E E Tamam. Tamam. Ha? Ha, biraz geç oldu sanırım. Zaman birimleri var, varmış. Çok da bilmiyorum ama neyse. Ama bunu görmelisin. Aç. Hmm, sanırım Liv beklemeliyseniz. Sanırım haklısın. Tabii ki de oğlum. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Valla ben bu oyunla ilgili çok bir şey bilmiyorum ama hep izliyordum mahalle konseyi. Beni ilgilendirmiyor ama. Ne ki bu? Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde çok üzülüyorum bana banyo. Tamam, banyo yaptıralım sana Karin'i. Tamam, banyo yapalım. Mal olur. Tamam. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gir. Aa, çok güzel. İyice bence yıkandı. Şimdi gidebiliriz. Tamam, hadi gidelim. Hadi hadi. Hadi oyunu öğretme. Hadi. Yarım saat şey bekletiyor ya. Tamam. Otur bakalım. Azıcık ekmek ye. Kıtır kıtır. <laughs> Alabilir miyim? Tabii ki alabiliriz. Nam nam. <laughs> Çok güzel. De. Esneme artık.
Evet, güneş bile yatağına gitmiş arkadaşlar. Tamam. Tamam. Hadi gidelim yatağına. Yat. Çok güzel bir gece olacak. Aa, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Doğru. Doğru söylüyorsun. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Nasıl? Üç tane hediye. Çok güzel. Senden. E böyle diyelim. Tabii ki de. Sabırsızlanacaksın oğlum. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Çok eğleneceğinize söz veriyorum. İyi geceler. İyi geceler bacım. Şimdi girek şuna. Bakalım. Aynen böyle yapılıyordu bu. Bunu bilmiyordum ben. Tamam. Tamam, haberlerden bana ne ya? Ee, biz nasıl şimdi şey yapacağız? Günü bitirme. Şimdi ne oldu? Ağustos'un on sekizindeyiz. Fındık ayında. Günaydın. Günaydın bacım. Hadi gidelim. Bir elini yüzünü yıka. Çok güzel. Saçını taramak için bir şey yok mu? Evet, doğru. yedi yaşında mıydın? Evet, büyüdün. Şimdi Liv bana doğum günü mektubu göndermesi gerekiyor. Gidip bakabilir miyiz? Hadi bakalım. E, neye bakıyordu? Aha, göndermiş. Kutlu olsun. Ya hadi. Tamam, göndermiş. Yani ne yapacaksın ki? Aç. Tamam, oynayalım. Tabii ki. Vay canına. Bir de ben oynamayı sevmiyorum ki. Ne yapıyoruz şu an? Tamam, oynadık. Çok güzel. Şimdi yemek yedirmemiz lazım. Boş vakit. Yemek. Ye. Çok lezzetli. Bir tane daha istiyor musun? Aga be. Pasta yapmış. Pastayı. Uslu bir kız. Tamam, söz verdin. Artık çok geç. Uslu olacaksın. Alışveriş. Alışveriş ne ya? Ben alışverişin bile ne olduğunu bilmiyorum. Aha, buradaymış. Ne oluyor sana şimdi? Şundan bir tane al. Ver gitsin. Ne oldu şimdi? Aldık mı? Anlamadım. Neyse. Geri. Geri. Tamam. Ha.
Neyse devam edebiliriz. Şimdi ne yapıyorduk lan biz? Buradan dolaba girelim. Giy şunu bakayım. Çok daha iyi hissediyorum. Tabii ki de hissedeceksin. Sorun değil. Tamam. Bilmem. Tezgaha gidelim. Tamam. Çok heyecanlıyım daha önce. Ben de yapmadım daha doğrusu. Ye. Ye şimdi onu. Yemezsen küserim bak. Yasas, yas, <laughs> yas, yasın. Doğum günü partimin zamanı geldi. Tamam hadi. Oley. İyi ki doğdun sen. O kadar sıkı yiyemeyiz. Aa bak doğum gününün hediyesi mi lan bu? E, tabii ki aldım. Doğum günün yani. Doğum gününü unutmam tabii ki. Tamam. Okula başlıyormuş. yedi yaşındaydı herhalde bu. Tamam, hediyem için çok teşekkür ederim. Tamam tamam. Hadi. Tamam hadi çizelim. Norveç mi lan? Tamam çizdik. Çok güzel bence. Bitti yani. Bu eğlenceliydi. Abi yani bilmiyorum bence. Yani ben bu kızı üzmek istemem. Uyu bence, uyu uyu. Bence de. Doğum günün güzel miydi? Keşke. Liv kim, ben onu bilemiyorum. Tamam tamam. İyi, de, iyi ki de buna bir şey dedik. Okuruz. Gerçekten okumamı istemiyorsun değil mi? Tamam. Şimdi pazar. Pazar günlerini sevmişimdir. İşte geldim. Günaydın. Günaydın. Kesinlikle heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı. Aa, iple çekiyorum. Tamam hadi yemek ye de önce. Ye. Ye. Ye bir tane daha ye. Tamam. Umarım. İş bulma. Of. Çok abarttın ha. Arthur. Beğenmiyorsan gelme.
Ormana gidemeyiz. Tamam gidek bari. Orman ne taraftaydı? Bilmiyorum ki ben nerede neyin olduğunu. Orman dedi de ben ormanın olduğunu bilmiyorum bile. Aha buradaymış. Aa bak bunu bulduk. Sanmıyormuş. Ee, şimdi hiçbir şey bulamadık değil mi? Bulduk bir şeyler yani. Tamam seni bir yıkayak da şimdi. Çok güzel. Ben ne yapıyorum ki ya? Yemek yedir şuna. Dur bir bakayım. Bu ne? Başvur. Tamam yazalım. Mektubu yolla. Tamam. Ee. Ee. Aha çorba. Sen seversin. Esneme. Tamam. Esnemiş bizimkisi. Tamam hadi yatalım o zaman. Uyu bakalım. Şey bugün çizim yapıp aklıma fikir geldi. Ha. Tabii ki. Okuruz. Okuruz. Ben seni mutlu eğitmeye çalışıyorum. Erkek olsaydı böyle davranmazdım. Çünkü erkekler sert olmalı. Yani erkeklere nasıl diyeyim desem ki ben de mesela erkeğim ama benim bildiğim kızlara daha hassas davranırız ama kızların da bence erkeklerden daha bir üstünlüğü yok. Dışarısı çok güzel. Liv bugün geri dönüyor. Tamam. Öğlen gelip onunla oynayabileceğimi söyle. Tamam. Dur bakayım ne gelmiş. İş baş, iş başvurumuz yirmi Ağustos. Aa yarın. Tamam hemen dur bakalım. Bak bakmalıyız buna. Özür dilerim. Bu harika. Ne zaman bir işim olacak? Tamam okulda başarılı olacağım. Sınıfın en iyisi ben olacağım. Aferin sana. Hadi bakalım şimdi şu habere. Hmm. Oha. Kapat. Acıkmış bizim eleman. Arturt. E bitti bunun yemek.
Ha, ha anladım yani. Boş zamanlarında işaretleri onu onarabilirsin. E ben ne anladım şimdi? Ben bilmem ki hiçbir şeyi. Ben bilmem ki bir şey. Ben bir şey düzelttim ama. Tam bunu da düzeltelim. Oha ne olmuş? Liv komik biri senin için. Ben burada nelerle uğraşıyorum sen ne diyorsun? Sana yeni kıyafet diktim bak. Yemeği de yok ki kızın. Dur Mark, hemen geliyorum bebeğim. Sana bak. Aldım şunlardan. Ve geliyorum bir tanem. Geldim. Hemen yemeğini ye. Tamam. Hayır, yemeğini yemen gerek. Hayır. Hayır, yatamazsın. Yemek yapmamız gerek sana. Hayır ya. Bu böyle olmamalıydı. Yanlışlıkla. Yemek almıştık biz. Onlar nerede? Lan yemekler yok. Yat bari, ne yapalım? Yemek aldıydım ben o kadar. Evet, olacaksın. Aynen, kibar ol yeter. Erkek olsaydın böyle olmazdı ama neyse. Çok çalışacağıma söz veriyorum. Okuruz. Ana benim tamam dememe demet de, de, dene, demettirmedi. Neyse anladınız. Dedirttirmedi pardon. Bugün büyük gün. Evet doğru, büyük gün. Büyük bir kız gibi okula başlıyorum. Evet, okula başlıyoruz. Evet, neredeyse hazırım. Hadi yemek yiyelim o zaman. Ama yemek yok. Ne yapacağım ben? Aa, evet doğru. Tamam, çok çalışacağına yemin ettim. Ama yemek yok abi. Yemek bitti, kız açlıktan geberdi resmen. Ee, hacı yemek yok. Ah sonunda be. O kadar yemek aldık ya. Sonunda be. Abi sonunda, yemin ederim sonunda ya. Yemek mi kalmadı lan? Aa, zaten gerek yokmuş. Hadi şimdi. E, nasıl okula gidecek bu?
Nasıl gidiyoruz lan bu? Ne yapacağım lan? Benim görevim ne? Bunu giy. Bunu giymelisin. Çıkalım. Gerginim. Neden gerginsin? Bence mutlu olman gerek. Bırakırız. Tamam. Tamam, söz verdim bak bana. Tamam. Leave orada. Okula gitme. Tamam. Ee, ne oldu şimdi? Ben anlamadım zaten bir şey. Geç oldu. Eve dön. Ben geldim. Ne oldu lan bunun suratına? Nasıl oldu? Bir kere... Ha, dur oğlum. Kimse sana öyle bir şey yapamaz. Bir dakika. Kimse sana öyle bir şey yapamaz ya. Öyle bir şey yok. E, tabii ki de. Böyle bir şey hakları yok öyle. Arkadaş olacaklar. Abi neyi yanlış yapabilirsin ki? Neyse hadi yemek yiyelim. Yemek yok. Of. Yemek mi alacağız gene? yüz altmış beş lira varmış, iyi para. İki tane al. İki, iki tane daha az bundan al. Para bitti zaten. Yemek. Üç tane. Ben başka şeyler de almıştım yalnız. Tabii ki. Ne dedi ki, ben hiçbir şey anlamadım. Direkt geçtim. Oh. Bir elması kalır. Ya ben ben malım. Ben niye böyle bir mallık yaptım? Sana ne oldu la? Buna bir şey olmuş. Harbi bir şey olmuş buna. Bak sana yeni yemek yaptım. Niye böyle üzgün ya bu? Niye?
Bence öyle abi. Herkesi senden... Evet abi, bence de haklıyım. Denemeye devam et. Okurum. Tabii ki. Aslında her seferinde okumak isterim ama oyun kabul etmez. Ee, dur bakayım şimdi kaydediliyor. Neyse arkadaşlar, burada bırakıyorum çünkü on sekiz dakika olmuş. yirmi dakika falan olmasın. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi de abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.